Toplumlar, insanlar rahatça birbirleriyle konuşamıyorlar. İnsanlar çok alıngan ve farklı anlamlar çıkarmaya meyilli. Dostluklar kısa süreli. Bunu insanlar nasıl aşabilir hocam? Böyle insanlara nasıl davranmalı? Rahatça birbirleriyle konuşamıyorlar. Çünkü adamın yüzü, insan yüzü, ruhu canavar.
Tabii.
İyi niyetle yaklaşıyor, sevecenlikle yaklaşıyor. Ona öyle bir oyun oynuyor, öyle bir zulmediyor ki tarif edilecek gibi değil. Veyahut iyi niyetle diyor ki, nasılsın, iyi misin diyor. Seni iyi gördüm diyor. Ya diyor, bana öyle bir laf etti ki diyor, iyi gördüm dedi diyor. Onu yorumluyor, rezalet.
Evet.
Evet.
İyi gördüm. Yani sarhoşsun anlamında dedi diyor bana diyor. Kafan iyi anlamında dedi diyor. Lan ne alaka? Nasılsın, iyi misin diyor.
Tabii.
İyi gördüm diyor. Ne var bunda? Şeytani bir şüphecilik hakim olduğu için en dostane, en sevecen bir tavrı bile kötüye yoruyorlar.
Evet.
Birçok insan. O yüzden insanlar en az konuşmaya dikkat ediyorlar. Mümkün mertebe konuşmamaya dikkat ediyor. Ve geçiştirmeye, hatta göz göze gelmemeye dikkat ediyorlar. Göz göze hiç bakan adını görüyor musunuz dışarıda?
Çok doğru hocam.
Çok nadir hocam tabii.
Çok nadirdir.
Evet.
Evet.
Hiçbir şekilde göz göze gelmezler.
Evet.
Konuşmayı da en kısa kesmeye dikkat ederler. En kısa. Ve işini bitirecek kadar. İşte simit alacaksa ne kadar fiyat hemşerim, al parayı ver. Bu kadar. Elbise de alacaksa ne kadar fiyatı al, konu bitsin. Halbuki Allah bizi birbirimizi sevmemiz için yarattı. Bütün kainatı sevmemiz için yarattı. Hayvanları, bitkileri sevmemiz için yarattı. En başta kendisini sevmemizi istiyor Allah.
İnşallah.
İnsanlar çok alıngan. Ahlaksızca laf sokuyorlar. Samimiyetsizler. Vicdansızlar. Korkuyor. Hangisi iman yollu konuşma, hangisi dostça bilemiyor. Mesela gazeteye yazı yazıyor adam. Kendince orada laf sokuyor. Bir şey oluyor. İmalı. Mesela ünlem koyuyor.
Evet.
Mesela diyor ki çok güzel diyor, ünlem koyuyor. Adam alınıyor. Yani acaba ne demek istedi diyor. Farklı anlamlar çıkarmaya meyilli. İnsan zekası gelişmiş bir zeka olduğu için eğer Allah'tan korkmuyorsa, Allah'ı sevmiyorsa zaten şeytanın etkisine giriyor. Şeytanın etkisine girince büyük bir ihtimalle de anormal hareketler yapmaya başlıyor.
Açın bakın Facebook'a. Mesela çok güzel bir hanım görüyorlar. Altındaki yorumlara bakıyoruz. Mesela Müslümanca olan insanlar takdir yorumu. Ama şeytani olanlarda bir kin, bir öfke. Abi güzelliğe kin duyulmaz. Güzellik takdir edilir. Nefretle yaklaşıyorlar. Bu yabancı hanım geldi yurt dışından.
Evet.
Evet.
Angelina neydi ismi?
Evet.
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 Aynen.
Dünya tatlısı bir hanım, bayağı güzel. Kadıncağızın ne ajanlığını bıraktılar, ne bilmem nesini bıraktılar. Yani bir katil demedikleri kaldı kadına.
Gerçekten.
Kanın içine elini sokmuş kadın, ağzını, dudağını kanla boyuyor. Öyle bir kadın mı o ya?
Tabii.
Annelik yapan bir kadın, anne o ya. Çocukları var. Tertemiz insan. Türkiye'ye gelmiş, Suriye sığınmacılara şefkat gösteriyor. Pakistan'a gidiyor, oradaki kazazedeler oluyor mesela. Onlara şefkat gösteriyor. Kadın kendini iyiliğe, güzelliğe adamış. Takdir etsene kardeşim. Sevgi gözüyle baksana. Misafire böyle söylenir mi? Ne kadar aşağılanacak bir konum bu yani. Ne kadar acayip bir konum. Ne kadar kötü bir konum. Cahilce yapanlar olabilir. Bilgisizlikten yapanlar olabilir. Onların da kendini toparlaması gerekiyor.
İnşallah.
Mesela bak benim canım gayrimüslim, Hristiyan ama dünya tatlısı, nur gibi mesela acayip güzel bir varlık.
Evet.
Allah'ın çok güzel bir tecellisi.
Gerçekten elhamdülillah.
Mesela küfür gözüyle bakan, haset gözüyle bakan akıl almaz laflar edebilir. Ama ben sevgi gözüyle bakıyorum, hayranlık duyuyorum. Haz duyuyorum, çok hoşuma gidiyor, takdir ediyorum.
Maşallah.
Dünyada ahirette beraber olmak istiyorum, daha iyi olsun isterim. Bereket bulsun isterim, hayatının kaliteli, neşeli, sevinçli geçmesini isterim. Ama mesela bir kadına soruyorsun, haset eden bir kadına, neredeyse öldürecek ya.
Tabii.
Nefret dolu diyorlar. İşte bu Darwinist materyalist eğitimin sonucunda oluyor. Sevgiyle yetiştirilse insana böyle olmaz.
İnşallah.
Sevgiyi hedeflese böyle olmaz. Coşkun bir sevgiyi hedeflemek lazım. Zaten o bizim fıtratımızda var sevgi. Biz sevmek ve sevilmek için yaratıldık.
Evet.
Hep bunu ararız. Ama kadınlar zaten savunmasız varlıklar, canlarım benim. Onlardaki ürkeklik normal. Ya çekinir acaba bir kötülük mü yok? Çünkü bedeni kuvveti o kadar yerinde değil. Karşısında hayvan gibi bir adam oluyor mesela bazen. Sokakta orada burada. Kadın tabii ki çekingen davranacak. Ne yapsın? Mesela bir laf söylüyor ama imalı gibi. Dürüst değil. Yani yoksa dürüst bir kadına, dürüst bir insan yaklaştığında dürüst bir ortam olur, sevecen bir ortam olur.
İnşallah. Tabii.
Ama karşıdaki adamda meymenet yok, yüzünden anlaşılıyor. Kadın da çekinir. Veyahut tam aksi de olabilir yani.
Bazen de kadınlarda da bozukluk olabiliyor. Erkek iyi niyetli oluyor ama. Evet.